Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Kardeşimi bırakıp gidiyoruz eve.
Ya ama çok üzülür, ağlar.
Hayır.
Anne ben de geldim.
Yapka sana arkadaşlar.
Neredesin kız sen?
O da sen buraya oturdun mu?
Yoldaydım. Ama sen çağırdın beni.
Yolda kimse yok ama.
Anne.
Arkadaşların çıkınca sürersin.
Anne.
Hı.
Sen de gelir misin arkadaşımın yanına? Bir, e, hadi kardeşimi oturttursana.
Gelirim.
Sen koy.
Anne. Anne sana bir şey diyeceğim.
Bir Udidam.
Siz video çekiyorsunuz ya ben de çember çevirme videosu çekiyorum.
Anne sen yine oradan.
Olur mu?
Çocuk.
Tamam hadi çevir. 10 tane çevirirsen herkes abone oluyor.
Çocuk.
Hayır beş.
5 tane tamam.
Hı, sağ
1, 2, 3,
Bir, iki, üç,
Hadi size
4.
beş dedim.
bırakıp gidiyorum.
Olmadı.
Hayır anne ben beş dedim.
10, 10.
On.
Hayır beş.
Ben 10 diyorum. Sen 5 zaten yapabiliyordun.
Beş. Anne beş yapamıyorum şu an.
Yapıyordun. Bir.
Bir, iki, üç, dört.
Oo.
Tamam sayayım.
Ah sen yeterli. Başım dönüyor.
O zaman sen bilirsin bak şimdi.
Eyvah. Bizi bir- ne yaptınız? Çok sağladınız. Nasıl ineceğiz şimdi buradan? Sakın gitmeyin.
Aa!
Sakın gitmeyin.
Anne ben de bileceğim.
Adem biz burada kaldık. Hadi.
Ben de bileceğim.
Adem.
Anne ben de bileceğim. Ben de bileceğim.
Oh, ah sene bakın.
Ben de bileceğim. Ben de.
Nasıl bir hırsla sallıyor bizi. Aa, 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 düşüyorum.
Ben durdurayım.
Ah teşekkürler.
Otur.
Uh, çok korkmuştuk.
Ay duşun yerine otur.
Ana Asel sen de mi geldin? Sen de gelirsen bizi kim durduracak? Asel, Asel hadi.
Ben durdurmak mı?
Nasıl bizi durdurmazsın? Sallama o zaman.
Bir yolunu bularız oraya koyacağız ayağımızı.
O zaman sallama istemiyoruz. İstemiyoruz sallama. Kafana çarpacak Ahsen.
Aa çok rahat.
Aa çok
Rahat mı? Hayır ben korkuyorum midem bulanıyor. İmdat. <laughs> Durdur bizi.
<laughs> Siz çöpe, çöpe atmıyorsunuz.
Aden durdur de. Ya Ahsen bizi durdur sallama Ahsen korkuyorum.
Ben polisim.
Korkuyorum. Polis imdat. 112 112 112.
Ama çöpe atmadınız. Ee, jiplere.
Çöpe atmamız gerekiyordu değil mi? Tamam bir dahakine çöpleri çöpe atacağız. Ne olur bize ceza verme. Hadi bizi durdur.
Ver ver. Ver ben çok rahatladım.
Aa, teşekkürler. Ben istemiyorum.
Rahatladım. Ben istiyorum.
Midem bulanıyor benim.
Ben istiyorum.
Mm.
Kırmızı çıkartın.
Tamam en güzel şarkıyı söyleyenin dediği olacak. Ah sen ilk önce birinci şarkıyı sen söyle.
Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Hayır ben polisim.
Tamam işte senin en güzel söyleyen onun dediği olacak. Sen polissin. Senin dediğin olabilir güzel.
Aa!
Ne oldu?
Esma yengeler geldi.
Evet Ahmet amcalar geliyor. Hadi Asel sen şa- en güzel şarkıyı söyle bakayım.
Ee, ama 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 le ayada te pata te te ka ke ke le na te le ya te açık ama ama sevdim ya da gada of ama of of niyo ama niyo ama ama ama
Bunu uyduruyorsun bence. Böyle bir şarkı yok. Sallama. Şu an senin dediğin olmayacak. En güzel şarkı söyleyeni seçeceğiz. Aden, Aden sen şarkı söyle.
Acı cici du. Acı cici
Allah Allah söylüyor.
Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Yapma.
Hadi söyle Aden.
Bitti mi?
En güzel şarkıyı söyle.
Ama ne ne?
Yenge evet.
Hadi en güzel şarkı.
Arkadaşlar. Aden de söyleyecek şimdi bas gaza. Söyle Aden.
Bak gaga. Aba aba ba aba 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 aba.
Bas gaza. En güzel şarkıyı kim söyledi siz seçin.